BusinessHT Live Tarım'dan her hafta olduğu gibi merhaba, ben İrfan Donat. Bugün 80 milyonu yakından ilgilendiren, çok yakından ilgilendiren bir konuyu konuşacağız. Gıdada taklit ve tağşişi, hileleri, hatta sahtekarlıkları konuşacağız. Çünkü hatırlayacaksınız, önceki hafta Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı bu konuda yine dönem dönem yaptığı ifşaları yaptı. İnternet sitesinden, bakanlığın internet sitesinden taklit ve tağşiş yapan firmaları, ürünleri ve markaları yayınladı. En son Aralık 2017'de bunu yayınlamıştı. Uzun bir süre ara vermişti. Şimdi tekrar yayınladı. Tabii bununla beraber de yine tüketici olarak birçok duymak istemediğimiz, belki tüketmek istemediğimiz gerçeklerle karşılaştık. Çünkü etlere baktığımız zaman işte köftesinden hamburgerine, sucuğundan farklı kıymasına kadar birçok üründe at eti, eşek eti, hatta domuz eti olduğu tespit edildi. Süt ve süt ürünlerine baktığımız zaman peynirin ya da mayanın ya da olması gereken ürünlerin dışında başka şeyler olduğu tespit edildi. Zeytinyağında, balda birçok üründe bu tespitler yapıldı. Biz de aslında biraz bu tarafa değinelim istiyoruz. Tüketici sağlıklı gıda tüketiyor mu? Denetimler yeterli mi? Bu noktada kimin üzerine hangi görevler düşüyor ve neler yapılmalı diye. Konuğumuz da Gıda Mühendisleri Odası İstanbul Şube Başkanı Zafer Şenyurt. Hoş geldiniz yayınımıza Zafer Bey.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Şimdi bu konu çok önemli gerçekten. Hani bana ne deme şansımız yok. Öyle bir lüksümüz de yok. Çünkü dünyada da bu taklit ve tağşiş sorunu var. Ama Türkiye'de sanırım biraz daha sorunlu gibi. Biz bu sorunu niye yaşıyoruz? Niçin taklit ve tağşişler özellikle son dönemlerde diyeyim biraz bir artış var gibi geliyor bana. Sizce nedenleri neler?
Şimdi taklit ve tağşiş son dönemde belki kamuoyu duyduğu için artmış gibi algılansa da aslında her dönemde ben olduğunu düşünüyorum. Gıda harcamaları şu anda ülkemizde toplam harcama bütçesinin içerisinde %21,7 geçen yılın sonundaki veriler, TÜİK verilerine göre.
Hı hı.
Dolayısıyla ciddi bir pazar var. Bu pazardan pay almak isteyen insanlar da sonuçta üreticiler de bu tür gayrimeşru yollara maalesef başvurabiliyorlar. Son dönemde halkın kafası da karıştı. Yani her gün gıda ile ilgili gündem değişiyor. Yani taklit, tağşiş, işte nişasta bazlı şeker, onun dışında katkı maddeleri, e-kodları her gün farklı bir konuyla karşı karşıya geliyor. Vatandaş da ya ne yiyeceğiz artık, doğrusu nedir? Kafası karışmış durumda. Aslında bunu gidermek lazım. Bir bilgi kirliliği de var. Doğru olmayan haberler de zaman zaman medyada, basında farklı kişilerce dile getiriliyor. Bunları önlemek lazım her şeyden önce. Taklit ve tağşiş maalesef ülkemizde fazla var. Bunlar nasıl önlenir? Bunlar neden var? Bunları Konuşalım.
Üzerine bayağı bir durmak lazım.
Evet, üzerinde konuşmak lazım. Evet.
Bu arada izleyicilerimiz, sizlerden de sorularınızı, yorumlarınızı bekliyoruz. Sonuçta hepimiz tüketiciyiz. Başınıza gelen ilginç olaylar da olabilir, yazabilirsiniz bize ya da merak ettiğiniz soru varsa bu konuda yine Twitter üzerinden, Facebook üzerinden sorularınızı, yorumlarınızı bekliyoruz. Peki en çok Zafer Bey, genelde böyle bir dernek olarak belki çalışmanız vardır diye soruyorum. En çok şu ürünlerde taklit tağşiş yapılıyor ya da bu ürünler daha müsait diyebileceğimiz bir kategori var mı, yoksa neredeyse her üründe bu potansiyel var mı?
Yani aslında her üründe bu potansiyel var maalesef ama yapılan istatistikler göstermiş ki süt ürünlerinde daha çok yapıldığı tespit edilmiş. Yani en son yapılan istatistikte %35 oranında süt ürünlerinde hile yapıldığı.
Yani peynir, yoğurt, tereyağı.
Evet, toplamını söylüyorum.
Hı hı.
%22 oranında et ürünlerinde, %12 oranında yağda, %10 civarında bal ve diğer ürünlerde şeklinde bir istatistik tutulmuş. Yani burada ayrı ayrı tabii ki değerlendirmek lazım belki ama işin özeti ve özü şu. Öncelikle bilinçli gıda tüketimini insanlara öğretmeliyiz. Bunu belki ta ilkokulda, okul öncesi eğitimde bir eğitim başlığı olarak belki değerlendirilebilir. Halkımız da her duyduğuna inanmayacak. Yani bilgi kirliliği var. Onların da kafası karışıyor. Ama biz kamu görevi yapıyoruz. Meslek odası olarak doğru bilgileri aktarmak bizim görevimiz. Onun dışında bakanlığın Alo 174 hattı var. Orada da çok bu konuda hassas davranıyorlar. Gelen başvuruları değerlendiriyorlar ve başvuran kişiye de bilgi dönüyorlar. Hatta yayına girmeden önce bir telefonla bir vatandaş nasıl ulaştı, telefonumu nasıl edindi bilmiyorum. Bir ürünle ilgili şüphesi olduğunu söyledi. Ne yapmam gerekiyor? Gerçekten var mı? Ben firma ismi de söyledi ama biz firma anmıyoruz. Yine ben Alo 174 aramasını önerdim kendisine. Bu potansiyel var mı? Evet var.
Hı.
Bunun öncelikle üretici firmaların halk sağlığıyla oynamayacak bir yapıya, düşünce yapısına önce sahip olması lazım. Ne kadar polisiye tedbirlerle bu iş çözülür mü?
Peki burada, buyurun.
Ülkemizdeki suç oranına baktığınızda ceza sistemi var ama suç yine de var. Gıda konusunda taklit, tağşiş, hileli ürün vardı. Cezalar yetersiz öncelikle, onu belirtmek lazım.
Onu soracağım. Şimdi o tarafa da gelmek istiyorum. Bir, tabii ki her işin temelinde eğitim var. Bilinçli tüketici olmak var ama dünyada da bir gerçek var ki ceza, yaptırım, denetim, bunların da ciddi anlamda etkisi var. Bu tür hilekarlıkların azalması noktasında. Öncelikle Türkiye'de gıda denetimleri yeterli mi? Oradan başlayalım.
Gıda denetimleri bence yeterli değil.
Sizce?
Çünkü şöyle, işin üretimin özelliğine göre en az yılda 2 kez, 3 kez, 4 kez rutin denetlenmesi gereken iş yerleri var. Bugün 650 bin civarında onaylı ve kayıtlı işletme var. Ancak sadece 6800 civarında denetçi var. Bu denetçiler
650 bin işletmeyi Türkiye'de 6800 kişi mi denetleyebiliyor?
evet. Evet, yaklaşık yani 6796 benim elimdeki son rakam.
Hadi 7000 olsun, şey değil yani.
7000 olsun, evet. Ve bunun içerisinde de gıda mühendislerinin sayısı 2300. Yani üçte biri kadar gıda mühendisi var. Ha demiyorum ki diğer meslek grupları bu konuda yetersiz demiyoruz ama gıda mühendisleri bu işin doğru adresi. Dolayısıyla gıda mühendisi istihdamının artırılıp gıda mühendisleri odasıyla belki bakanlığın ortak çalışma yürütmesi lazım. Bu iş siyasi bir iş değil. Bu halk sağlığı sorunu. Gıda hepimizi ilgilendiren, çocuklarımızın geleceğini ilgilendiren. Çünkü bugün yanlış ürün, yanlış beslenme çocuklarda, yetişkinlerde de önemli sağlık sorunlarına da yol açabiliyor.
Çok ciddi sıkıntı olabilir, doğru.
Dolayısıyla evet, mesela obezitenin artmasının tamamen beslenme alışkanlıklarıyla, doğru yanlış beslenmeyle ilgili olduğu, şeker hastalıklarının çok detaya girmeden, ürün bazlı söylemeden gıda kaynaklı olduğu biliniyor.
Hı hı.
Dolayısıyla önce bilinçli tüketici olmak lazım. Ama onun dışında da yapılacak iş doğru uygulamaları, doğru mevzuatı oluşturup birlikte çalışılabilir diye düşünüyorum.
Mesela burada bir şey soracağım. Şimdi dediğiniz gibi rakamlara baktığımız zaman 660 bine yakın işletme mevcut. Bunun bir kısmı üretim yeri, bir kısmı satış yeri, işte bir kısmı da toplu tüketim yeri, restoran, lokanta neyse bunları kapsıyor. Son veriye baktığımız zaman 660 bine yakın işletmenin geçen yıl bu işletmeler 1 milyon 54 bin denetim yapılmış. Şimdi sayı olarak çok gibi geliyor ama bu denetimlerin içine baktığımız zaman yıllık kontrol planı var, rutinler var, takip var, şikayet var, numuneli ve numunesiz denetimler var. Yani bazı işletmeleri ben biliyorum daha önceki yayınlardan da bir yıl, iki yıl kapısından kimsenin girmediği de olmuş.
Evet.
Bazı işletmeler var, gerçekten denetim de yapılabiliyor. Ya burada nicelik kadar o denetimin niteliğinde de sanki biraz sıkıntı var gibi geliyor bana. Ne dersiniz?
Katılıyorum. Rakam büyükmüş gibi gözükse de 1 milyonun üzerinde 650 bin işletmeyi oranladığınızda zaten bendeki oran 1.7 yıllık denetim sayısı. Yani biraz önce söyledim. Yılda 2, 3, 4 kez denetlenmesi, rutin denetiminin yapılması öngörülen işletmeler de var. Belki bu sayı o yüzden de bu kadar gözükebiliyor. Nitelik kesinlikle çok önemli. Yapılan denetimler, rutin denetimlerde Daha çok bir şikayet yoksa işletmenin hijyen kurallarına, koşullarına uygunluğu değerlendiriliyor. Kayıtlar bazen bakılıyor. Kayıtlar normalde işletmelerin ürünün özelliğine göre belli periyotlarda analiz yaptırması ve bunları kayıt altına alması, dosyalaması gerekiyor. Gelen denetçilerin de bunları takip etmesi gerekiyor. Bunlar doğru yapılıyor mu, yapılmıyor mu bu konuda çok fazla yorum yapmak istemem ama gerçek olan bir şey var ki denetim sayıları yetersiz, denetçi sayısı yetersiz, denetçi nitelikleri de yetersiz.
Mesela
Yani
denetçi sayısı ideali kaç olmalı sizce? Bugün 6800, 7000'lere yakın diyoruz ya. Yani bu sayı kaça çıkarsa ve
en basitinden şöyle, yani bunda <clears throat> kesin bir rakam vermek belki doğru değil ama bir denetime en az iki kişi gidiliyor. Dolayısıyla 650 bin işletme varsa, iki kişi gittiğini varsayarsanız bir denetim öngörülse bunun en az 12 bin, 15 bin civarında olması lazım gibi. Yani bu diye öngörülebilir. Tabii bu denetimin dediğiniz gibi niceliğinden çok niteliği de önemli. Kaldı ki şunu da vurgulamak lazım. Yani ne kadar polisiye tedbir alırsanız alın, ne kadar denetçiyi artırırsanız artırın, asıl olan bir işletmenin bu konudaki duyarlılığı, iki, halkın bu konudaki bakış açısı, ne yapacağını biliyor olması. Yani bu tür şüpheler olduğunda, yani ucuz ürün, ucuz girişte de konuştuk, ucuz ürün tercih eden tüketici sonuçta onun riskli olduğunu da bir taraftan kabul etmiş oluyor.
Nasıl bir yol izleyeceğini bilmesi lazım.
Yani bugün biz kayıtlı işletmelerden bahsettik. Merdiven altı tabir ettiğimiz kayıt altına alınmamış, kayıtsız işletmeler belki bir o kadar var. Yani sayısı belli değil. Onların da ürettiği sahte ürünler de var. Yani etiketini yapmış, her şeyini yapmış, satış, yani hileli ürün, bazı etiketsiz ürün de satılıyor. Yani pazarlarda, açık alanda.
Doğru.
Bunların da takibi de oldukça güç. Dolayısıyla vatandaş önce, yani halk bu konuda doğru ürünü tercih etmesi lazım. Bildiği ürünleri tercih etmesi, güvendiği ürünleri tercih etmesi lazım.
Şimdi orada ama şöyle de bir sıkıntı oluyor. Biz de hep onu söylüyorduk. Tüketici diyor ki ya ne yapacağız? Evet, markalı ürün olsun, bildiğiniz ürün olsun.
Orada da çıkıyor.
Listeye bakıyoruz. Bildiğimiz ürünlerde de hile çıkmış, taklit çıkmış, tağşiş çıkmış. Bir diğer noktada ben üreticiyim. Etin içine at eti karıştırdım, domuz eti karıştırdım ya da işte sütün içine olmaması gereken, peynirin içine olmaması gereken bir şey koydum. Sırf maliyeti aşağı çekmek için, ömrü daha uzun olsun diye falan filan olmaması gereken. Bana ceza ne kadar kesiliyor böyle bir şey yakalandığı takdirde?
Yanılmıyorsam son rakam bu değişiyor yıldan yıla, 18 bin lira. Bu
Bir cezanın karşılığı sadece 18 bin lira yani.
evet, yani A tipi üretici firmalar içinde, C tipi üretici firma, yani küçük işletmeler içinde böyle, büyük işletmeler içinde böyle.
Ha yani benim cirom 100 bin lira da olsa bu üç kağıttan kazandığım para 18 bin lira kesiliyor.
Burada
100 milyon lira da olsa yine 18 bin lira kesiliyor.
evet, aynen öyle, evet. Şimdi burada şuna dikkat etmek lazım.
Çok güzel.
Taklit ve tağşiş. Önce onun ne olduğunu da isterseniz kısaca belirtmekte fayda var. Taklit ürünün bileşenleri farklı olsa da örneğin bir bal diye mısır şurubunu aroma katıp satılıyorsa bu taklite girer. Ama bir ette et ürünü diye satıp içinde kanatlı tespit edilmişse bu tağşiş. Yani içinde aslında ikisi de kullanılan, tüketilen sağlıklı ürünler ama siz neyi nasıl sattığınıza bağlı. Bal satıyorum deyip mısır şurubu satıyorsanız bu taklit. Ama balın içerisine belli oranlarda mısır şurubu katıyorsanız ve bunu etiketinizde belirtmemişseniz bu da tağşişe giriyor. Bunu da önce belirtmek lazım diye düşünüyorum. %80'i şu anda üretim yapan firmaların KOBİ. Yani burada
Küçük ve orta ölçekli işletmeler.
evet, KOBİ işte küçük ve orta büyük işletmeler. Bu işletmelerin tabii ki hem finansal sıkıntıları var, hem teknik anlamda sıkıntılar var. Bunların da öncelikle desteklenmesi lazım. Yani tek taraflı da bakmamak lazım. Ben kötü niyetlilerin tabii ki ayıklanması, onların kötü niyetini ortadan kaldıracak yaptırımlar ki bunlar da tartışılabilir. Yani kapatmak tek başına çözüm müdür? Yani şu anda sadece
Kapatmak da şöyle bir çözüm olmuyor bildiğim kadarıyla. Çünkü A firması yakalandım, 18 bin ödedim, B oluyor.
kapanıyor. B firması olarak başka yerde.
B kapanıyor, C açılıyor.
Aynen öyle.
Ben kardan zarar ödemiş oluyorum yani.
Niyet kötüyse, evet, niyet kötüyse bunu engellemek çok güç aslında. Yani belki onlar teşhir edilebilir. Yani dün çıkan haberden sonra yorumlardan da bu tarz değişik vatandaştan öneriler geldiğini gözledim. Belki yani ben önermeyeyim isterseniz ama farklı bu konuda bu konunun üzerine bakanlığın ciddi biçimde eğilmesi, bu konuda nelerin yapılması gerektiğini üniversitelerle, meslek odalarıyla, sivil toplum kuruluşlarıyla tartışıp doğru uygulamanın ne olduğunu tespit etmek lazım. Yoksa bunun önünü alamayız. Dediğim gibi bu siyasi bir olay değil, bu bir halk sağlığı sorunu, hepimizi ilgilendiren sorun. Bu konuya böyle yaklaşmak lazım diye düşünüyorum. Öncelikle gıda mühendislerinin bu konuda bir güvence adresi olduğunun altını çizmek istiyorum.
Biz meslek odası olarak bu konuda ciddi çalışmalar yapıyoruz. Bunları bakanlık yetkilileriyle de paylaşacağız. Ama bizim bazı sorunlarımız da var. Bizim 43 yıllık gıda mühendisliği eğitimi var. Yetki yasamız yok henüz.
Hı.
İstihdam konusunda biraz önce söyledim. 6-7 bin denetçinin içerisinde sadece 2 bin kişi gıda mühendisi olarak istihdam edilmiş. Yani işin uzmanlarına üretim alanında özellikle tarım, tarladan üretim alanına gelene kadar işin tarım boyutu ama üretim alanına girip oradan ürün, nihai ürün olarak çıktığı aşama ki taklidin, tağşişin ya da yanlış işin yapılabileceği alan orası.
Hı hı.
Bu alan da bizim alanımız. Biz meslek alanımızda daha etkin rol almak istiyoruz. Aldığımızda bu konuda önemli bir mesafe kat edileceğine ben öncelikle inanıyorum ve bunun altını çizmek istiyorum.
Anlıyorum. Bu arada Türkiye'de gıda tüketicisi güvende mi diye biz canlı yayına başlık atmıştık. Barney Kavas nickname'li izleyicimiz değil diye de direkt cevap yazmış bir tüketici olarak fikrini de böylece paylaşmış oldu bizimle. Cezaların caydırıcılığı, yaptırımı noktasında dedi ki 18 bin lira devede kulak, kulak bile değil bilmiyorum yani o kadar ufak bir rakam. Ne yapılabilir? Mesela içeride de konuşuyorduk, benim de aklıma geldi, bazı izleyicilerin de aklına gelmiş. Acaba o işletmeye bir yazı yazılı mı? Buradaki yapılan denetim sonucu buradaki işte ette bilmem ne tespit edilmiştir.
Tespit edilmiştir şu tarihte.
Ya da işte şu ürünlerde markalı yine marketlerde satılan bilmem ne olmuştur diye sırf bu caydırıcılığı olsun diye markaya, yani bugün biz marka algısını geliştirmeye çalışıyorsak o markanın kıymetini önce bir anlatmamız lazım. Zarar verdiği zaman o işletmenin kapanıp iflas etme noktasına kadar gidebileceğini bilmemiz lazım ki tüketiciyi koruyabilelim diye düşünüyorum. Amerika'dan kısa bir örnek vereceğim. Uzun süre orada kaldığım için biliyorum. Her işletmeye gittiğinizde restorana en görünen yerde, öyle ufak görünmeyen bir yere de en görünen yerde bir skor vardır. O işletmenin hijyen, çalışanlarının hijyeni ve üretim hijyeniyle alakalı ve standartlarıyla alakalıdır. 90'ın altındaysa o işletmeye pek iyi gözle bakılmaz. Ve genelde de zaten ceza alır, o işi sürdüremez. 95, 98, 100 alan işletmeler de vardır. Belki bizde de böyle bir skor herkesin görebileceği bir yerde olabilir mi? Fikir olarak geliyor tabii aklıma.
Çok güzel bir düşünce, yani örnek. Yani suçu önlemenin değişik yöntemleri var. Yani bugün aslında taklit tağşişi önlemek bence mümkün. Şöyle ki market rafından aldığınız ya da herhangi bir satış noktasından aldığınız bir ürünü bugün otelleri denetleyin, otellerde kullanılan malzemelere bakın ya da restoranlarda kullanılan ham maddelere bakın. Eğer onlarda bir sıkıntı varsa geriye doğru bunu izleyip kökünde nerede sıkıntı olduğunu çok rahat da tespit edilebilir. Eğer bu olayın üstüne gidilmek isteniyorsa. Kapatmak tek başına çözüm müdür? Ben çözüm Yöntemlerinden bir tanesi olduğunu düşünüyorum ama yeterli olmadığını düşünüyorum. Biraz önce siz de söylediniz. Bu A firması kapanıyor, B firması olarak eğer niyet kötüyse devam edebiliyor. Çünkü çok ciddi haksız kazançlar söz konusu. Yani dediğim gibi 18 bin lira zaten göze alarak bu işi yapıyor yapan.
Doğru.
Dolayısıyla önleyici tedbirlerin farklı yöntemler olabilir. Çok irdelenmesi gerektiğini düşünüyorum.
İzleyicilerimizden İlhan Ezgin sormuş. Fiziksel olarak tağşiş olan ürünleri anlayabilir miyiz? Yoksa sadece testlerle mi anlaşılır? Bu birinci soru. Ben de buna ek yapayım. Kaç tane bizim analiz laboratuvarımız ya da buna uygun altyapımız var mı diye. Öncelikle anlaşılır mı?
Buna evet sayı vermem belki güç olacak ama altyapımız var.
Oradan başlayalım.
Yani onu rahatlıkla söyleyebilirim. Birçok üründe hileyi tüketicinin duysal, görsel olarak tespit etmesi çok kolay değil. Dolayısıyla eğer şüphelendikleri bir ürün varsa bununla ilgili Alo 174 ki ben doğru işlediğini düşünüyorum. Önemli bir işlevi olduğunu düşünüyorum. Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı'nın ilgili birimlerine ulaşıyor ve bu konunun üzerine ciddi biçimde gidiliyor. Örneğin en sık karşılaşılan bal diye satılan aromalı mısır şurubu satılır mesela. Bunu algılaması zor.
Arı görmemiş.
Arı görmemiş. Arıyla tanışmamış bal yiyoruz. Hatta
Ona şekerli bir şey diyelim. Hatta bal bile denmez de yani.
aynen öyle ama bal diye satılıyor.
Çünkü satılıyor.
Yani sıkıntı burada. Dolayısıyla bunları zeytinyağı mesela natürel sızma zeytinyağı diye satılıp birçok yerde, hatta önemli market zincirlerinde de, hatta fason ürünlerinde de bu zaman zaman teşhirde gözümüze çarpıyor.
Hı.
Bunları tüketicinin ayırt etmesi çok güç. Ya, ayırt edebileceği şeyler de olur.
Onun için burada yine iş
Yerken belki lezzet olarak ya bu biraz farklı geldi damak tadıma diyebilir belki. Ama onun gerçekten hileli olup olmadığını tüketicinin anlaması çok kolay değil açıkçası.
çok zor. Doğru. Süremizin sonuna geldik. Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.
Ben çok teşekkür ederim.
Bu konu çok önemli. Dediğiniz gibi yani bu iş sonuçta denetime geliyor. Devlete çok önemli görevler düşüyor. STK'lar sizler gibi çok önemli görevler düşüyor. Adana kebap yiyoruz. İçinde ne eti olduğunu bilmiyoruz ama dediğiniz gibi o baharatlardan hiçbir şey de fark etmiyoruz. Burada denetim ve caydırıcılık, yaptırım çok çok önemli. Çok sağ olun.
Gıda mühendislerine güveniniz diyorum sonuç olarak.
Peki. Güveniyoruz inşallah. Daha iyi şekilde etkin denetimler yapılır.
Çok teşekkür ederim.
Efendim bugün gıdada taklit ve tağşiş, hileli ürünlerin durumunu konuştuk. Bir durum tespiti yapmaya çalıştık. Konu uzun, geniş. Önümüzdeki dönemlerde bu konuyu daha fazla irdelemeye devam edeceğiz. Programı izlemek isterseniz de YouTube'dan tekrarını izleyebilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.